Pera&Mira TV.
Şimdi bir şeye biniyoruz Roya'yla. Böyle bir şey. Roya'cığım ikimiz böyle bizi arılar gezdirecek. Değil mi? Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız. Karşımızda böyle büyüklerin bindiği şeyler var ve ben asla binemiyorum onlara tabii ki. Roya'cığım gidiyoruz. Güzel annem.
Bal satıyor.
He?
Bal satıyor.
Yağ satarım, bal satarım. Aa, burada da bir tane unicorn yine. Sesler var değişik. Ne oluyor bu böyle küçük bir tren var, sesler var.
Arıların yanına gideceğiz.
Ay, arıların yanına gideceğiz. Bal mı yapıyorlar orada? Burada da bal kovanları. Yağ satarım.
Bir de burada çiçekler.
Bal satarım. Dost
Aa, elma.
satarım. Elmalar var. Gerçek mi acaba onlar? Alo.
Evet.
Ay, onlar neydi? Kim bize alo dedi Roya? Ben bir insan göremedim. Taşlar konuştu. Ay arılar. Tatlı arılar. Ay sihir mi yapıyor arılar burada?
Evet.
Ne yapıyor bunlar? Sihir yapan arılar gibi. Bak bak bak, süpürgeye binmiş cadı arı. Cadı arı süpürgeye binmiş. Onlar da orada bir karışımlar yapıyorlar. Burada ne var? Korkuluk var. Bir tane adam var. Görüyor musun Roya?
Aa bak kamera.
Ya. Bizi kameraya çekti birileri. Bak. Bir tane korkuluk adam. Ay çok güzel çiçeklerin arasından şimdi geçeceğiz arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi Roya'cığım? Mor mor. Aa şimdi açık mor ve mavi oldu çiçekler.
Orada.
Ne orada? Aa orada bir şey var. Bir kurbağa bize el sallıyor. Ay korktum.
Gene binelim
Ve bitti kızım. Ay, neden öyle sarsıldık biterken?
Gene binelim.
Şimdi buradan ineceğiz.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.